Hanımlar, beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Senem Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum ben de. Özel bir firmada spor giyimde çalışıyorum.
Aa, siz de tekstildesiniz.
Evet.
Aa, ne güzel. Kadın erkek fark ediyor mu? Unisex.
Yok, yani evet, kadın erkek ikisi de var.
Harikulade. Peki iş dışında?
İş dışında bir kedi, bir köpek, iki tane kızım var. Onlarla çok vakit geçiriyorum.
Aa, ne kadar güzel.
Son zamanlarda bir puzzle merakım oldu. Oturup saatlerce puzzle yapmaya çalışıyorum.
Eyvah.
Ufak sinir atakları geçirerek.
Puzzle bende hiç olmuyor.
Evet.
Biliyor musunuz Senem Hanım?
<chuckles>
Ben hiç olmuyor. Yani 10 dakikadan fazla başında dayanabildiğim olmadı. Başka şeyler var mesela, böyle bir geçmeli oyuncaklarla yapılan çeşitli şeyleri yapmayı seviyorum ama orada hiç yokum valla.
Evet.
Tebrik ederim.
Ama güzel vakit alıyor yani.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle şöyle, ilkokulda komşumuzun eşi gazeteciydi ve fazla kalan gazeteleri hep eve getiriyordu. Biz de onun çocuğuyla böyle bulmacaları çözmeye çalışıyorduk.
Aa.
Ben okuma yazmayı öyle öğrendim.
Falan.
Bulmacalarla tabii abim, ablam onlar okula gidiyorlardı zaten onların yardımıyla.
Aha.
Çok seviyorum bulmaca çözmeyi. Oradan bir haşır neşirliğim var.
Çok güzel.
Merakım da var. Böyle yeni kelimeler öğreneyim vesaire.
Evet. Evde oynarken falan da iyi durumdaydınız diye tahmin ediyorum.
Evet ama işte o klişeden evin rahatlığı.
Burada alakası yok. Tabii tabii.
<chuckles>
Tabii. Hiç çok yargılar mıydınız?
Yok, başıma gelir. Korkarım.
Aynen gelir çünkü.
<chuckles> Evet.
İlk onu soruyorum artık çünkü eğer çok evde salladıysanız bu bilinmez mi canım diye kesin başınıza geliyor sevgili izleyen.
<chuckles> Evet.
İnanılmaz. Gerçekten. Peki biz şimdi bu puan hedefimiz ne şu an?
Şu an Kemal Bey'i geçmek.
Kemal Bey'i geçmek. Zaten 7900 falan.
Evet, bu arada Kemal Bey'e gizli silah diyorduk, doğru çıktı. <chuckles> Evet.
Gerçekten mi? Aa.
Sessiz sakindi ama
Evet, bayağı iyi yarıştı. Bayağı iyi yarıştı. Ama bence biz de bayağı iyi yarışabiliriz.
umarım, umarım.
Neden olmasın? Ufak ufak başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Vücudun herhangi bir yerinde aşırı miktarda sıvı birikmesi.
Ödem.
Ödem doğru cevap. Dört harflerdeyiz hala. Fransızca kökenli bir kelime. Bakalım soruya. Ağaç veya kumaştan yapılmış bir kanal içinde hareket ederek açılıp kapanan perde.
Harf alayım.
Aldık efendim. O.
Harf alayım.
Alın efendim, tamam. R. Perde bu.
Stor.
Store doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli yine tek kelime. Bakalım. Eski dilde dolunay anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Debi. D. Bir erkek ismi aynı zamanda ama siz bilir misiniz bilmiyorum.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Adı soyadı bu kelime olan müthiş bir oyuncu var.
Bedir.
Ha?
Bedir.
Buyurun. Bedir doğru cevap.
Bedir Bedir diye de bir harika bir oyuncumuz var. Görseniz tanırsınız.
Muhtemelen.
Tiyatroda da çok vakit geçirdiği için. Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli bir sözcük daha geliyor. Gördünüz mü? Göremediniz. Görelim o zaman. Uçak, gemi gibi taşıtlarla taşınan eşya.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. G. Basit düşünün.
Harf alayım.
Aa, alın tamam hadi. O.
Kargo.
Kargo doğru cevap. Yine 6 harfli iki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım. Başkasını ilgilendirmez anlamında kullanılan bir söz dizisi.
Kime ne?
Kime ne doğru cevap? 7 harflilerdeyiz. 2 harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Birini koruma, gözetme işi
Sahip çıkma.
gibi bir şey.
Harf alayım.
Aldık efendim bir harf. O.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L.
Kollama.
Kollama doğru cevap. Şimdi yarışmanın tam ortasındayız Senem Hanım. 2600 puanımız var. 2 dakika 11 saniyede süremiz var. Harf konusunda fena gitmedik. Bol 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 aldık.
Bol davran. <laughs>
Vardı da aldık. Olmasaydı almazdık zaten. 2600 puan şimdiye kadarki yarışmacıların yarıya geldiğinde aldıkları en düşük puan oldu bu yarışma turunda. Ama 8700 puanla bitirme ihtimalimiz kenarda duruyor.
Güzel.
Daha az harf alabilirsek ve üzgün alkışı yemezsek bence Kemal Bey'i kibarca o koltuktan kaldırabiliriz.
Umarım.
Hadi bakalım.
<laughs> İyiyim şu an, evet.
Rahatladınız diye tahmin ediyorum siz de. Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime sormaya karar verdik. Öyle içimizden geldi. Bakalım. Bulaşıcı hastalığı olan birine dokunma, onunla aynı eşyayı kullanma ya da aynı havayı soluma gibi etkilere maruz kalmış olan
Bulaşlı değil.
değil gibi bir şey ama pandemi zamanı çok konuşulurdu, çok söylenirdi bu. Bulaşıcı hastalığı var birinin.
Temaslı.
Temaslı doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük gelsin bakalım. Yazılı, sözlü, görüntülü her türlü belge.
Harf alayım.
Aldık bir tane efendim. T.
Harf alayım.
Verelim efendim bir harf daha. Y.
Harf alayım.
Bir tane daha verdik.
Yine boldan.
M.
Materyal.
Materyal doğru cevap. Yine 8 harfli istediğimiz cevap iki kelimeden oluşuyor. Bakalım soruyu nasıl sormuşuz. Bir deyimde geçen dünya sözcüğüyle birlikte hayatın fani olduğunu vurgulamak için biçilen zaman dilimi.
Ahir zaman değil.
Yok. Hayır. Dünya sözcüğüyle birlikte kullanılıyor. Nokta nokta dünya.
Fani dünya.
Evet, onu vurgulamak için söyleniyor.
O var. Harf alayım.
Aldık efendim. G güzel yerden geldi. İki kelime çünkü.
Harf alayım.
Aldık, bir tane daha aldık. Ç.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
Aç gözlü falan gibi geliyor da değil.
Değil efendim, değil.
Harf alayım.
Buyursunlar.
3 günlük.
3 günlük doğru cevap. Efendim 9 harflere geçtik. 27 saniyemiz var. Aynı zorlukları yaşamamak için biraz hızlanmamız lazım.
Tamamdır.
İki harfimiz kaldı alabilecek. Umarım harfe ihtiyacımız olmaz.
Umarım.
9 harflerle devam ediyoruz. Bu arada kötü bir haberim daha var. İki harfin ikisini de alırsanız 12 saniye arttırmanız gerekiyor.
<laughs> Tamam.
Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor. Buyursunlar. Belirli bir süre birinin dikkat ve ilgisini başka bir şey üzerine çekmek, oyalamak.
Harf alayım.
Aa, aldık zaten çaresizce. Durdurun artık, evet. Belirli bir süre birinin dikkat ve ilgisini başka bir şey üzerine çekmek. Oyalamak. Aslında onunla böyle ilgilenmemek gibi de bir şey.
Hiç gelmiyor.
Yani işte randevuya geç kalmak.
Bekletmek.
Bekletmek doğru cevap. 11 saniyemiz ve 3 sorumuz var Senem Hanım. Yandık.
Ufak bir atak <laughs> geçirdim.
Aynen, siz mi ben mi? 9 harfli yine istediğimiz cevap. Tek kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. Genellikle çocuk ve yaşlı bireylerin günlük yaşamlarını sürdürebilmeleri için destek sağlama işi.
Basit düşünün. Çocuk ve yaşlı bireylerin günlük yaşamlarını sürdürebilmeleri için destek sağlama işi.
Bakıcılık.
Bakıcılık doğru cevap. Çok iyi geldik buraya kadar. İki tane 10 harfli cevaba ihtiyacımız var şimdi. İlki iki kelime ve mastarla bitiyor. Harfimiz marfimiz kalmadı Senem Hanım. Gelsin bakalım. Gizli ve dolambaçlı yoldan bir şeyler yapmak. İki kelime.
İş çevirmek.
İş çevirmek doğru cevap. Vay. Güzel oldu. Son soru.
Hadi bakalım.
İki kelime efendim istediğimiz cevap. Gelsin bakalım ne olacak? Aa, buyursunlar. Genellikle şimşir ağacından yapılan halk oyunlarında kullanılan gereç.
Tahta kaşık.
Tahta kaşık. Doğru cevap. Senem Hanım. Ben kesin patlarız diye düşünüyordum. Süre müre yandık ya falan diye düşünüyordum.
Arap atı diye ben.
Gel.
<laughs>
<laughs> Öyle de denilebilir. 7900 puan aldınız. Yani gereken kadar.
Olduğu kadar.
<laughs> Çok tebrik ederim. Siz de harika yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Yani siz o kadar da garantici davranmadınız. Sonuna kadar zaten patlattınız bütün harfleri.
Yok. Bütün haklarımı kullanarak.
Gerçekten tebrik ederim.
<laughs>
Yani vallahi bravo.
Teşekkür ederim.
Sizi şimdi birincilik koltuğuna alacağız ve sizden sonraki son yarışmacımız var. Orada anlayacağız kimle gideceğiz hafta finali.
Gözüm üstünde.
<laughs> Gözünüz mü üstüne eyvah Senem Hanım.
<laughs>
<laughs> Korkutucu açıklamalar. Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Hanımlar beyler, Senem Hanım'ı alkışlarla birincilik koltuğuna gönderiyoruz ve son yarışmacımız geliyor.